Hepinize, Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survivor serisinin üçüncü bölümünü çekeceğim. Arkadaşlar size ufak bir duyurum olacak. Ee, bir önümüzdeki çarşamba canlı, YouTube'dan canlı yayın yapacağım. Lütfen canlı yayınıma, yayınıma gelmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Merhaba Zeyn. Dur.
Merhaba abicim.
Of.
Ne vuruyorsun?
Merhaba Zeynep.
Merhaba.
Merhaba Zeynep. Nasılsın?
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İstersen gel hadi hemen evimizi yapmaya başlayalım.
Bir dakika. Bekle beni.
Evimizi yapmamız için bize ağaç lazım. Ağaçtan ev yapacağız.
Şurayı kıralım.
Tamam, buradaki odunları toplayabiliriz.
Ben elimle niye topluyorum? Baltamla topluyorum.
Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Arkadaşlar önümüzdeki hafta çarşamba, çarşamba günü YouTube'dan canlı yayın yapıyorum. Lütfen canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Evet. Bak iskelet geldi.
Aa!
Geliyorum.
İmdat!
Kaç. Hmm.
Arkanda.
Bir rahatlık verin oğlum. Bir rahatlık verin. Şurada zombi vuruyor.
Bak zombi vuruyor.
Salak.
Aa, havuç bıraktı.
Lan! Bu ne? Aa, ikisi kavga ediyor.
Hey hey.
Bak burada savaş çıktı. Savaş var Zeynep burada. Ah, okuyorum. Bak canım gitti, yemeğimi yemem lazım. Büyülü elmanı ye mutlaka.
Ben öldürdüm.
Hı. Evimizi yapmaya başlayalım derken canavarları saldırısına uğruyoruz her seferinde.
Hı hı. Ben burada ağacı kıralım.
Neyse. Hemen şuradaki örümceği de öldürelim.
Neredesin? Gördüm. Aa, şurada kabuklar var.
Onlara dalma dalma, kaç. Sana vurmalarına sakın izin verme. Zeynep, bizim bir an önce ev yapmamız lazım.
Ben bir eşya yapma masası yapayım.
Of, kaç kaç. Bir sürü canavar var, kaçmamız lazım.
Hmm.
Şuradaki ağaca tırman. Sarmaşığa tırman. Ağaçta güvende oluruz. Gel yanıma çık. Arkadaşlar gördünüz mü, Zeynep uçtu. Videoyu geriye sarıp izleyebilirsiniz. Gel hadi.
Bekle.
Zıpla. Koşarak zıpla. Zıpla koşarak.
Allah.
Düştü.
<laughs> Olamaz.
<laughs> Kaç.
Orada kaldı salak.
Allah. Oyun kasıyor ya.
Ne?
Oyun arada sırada kasıyor.
Değil mi?
Gel hadi beni takip et.
Bir dakika, şu ağacın tepesine çıkacağım.
Şu odunları toplayalım.
Buraya güvenli. Odun mu?
Hı.
Odun toplamak benim işim.
Ben topluyorum odunları.
Ben buradayım. Ne haber? Ben de geliyorum. Çok az canım var.
O tarafta canavar var, gelme. Sakın.
Creeper! Creeper.
Patlarsa kalkanını açsın.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam. Bak geliyor.
Neyse şuradaki ağacı da toplayalım hemen.
Ben toplayacağım.
Sen öbür ağaçları topla.
Ya. Bana hiç toplattırmıyorsun valla.
Ağaç mı yok? Koca orman al, istediğin kadar topla. İki tane altmış dörtlük yapacağız. Çünkü bayağı bir kalas lazım bize.
Kim vuruyor lan?
Kim vuruyor sana?
Ah. Pişmiş tavuk yiyeyim ben. Tamam. Odunumu kırmaya devam edebilirim.
Bayağı bir toplu oldun Zeynep.
Tamam.
Bayağı bir ihtiyacımız olacak da.
Hı hı.
Şu gereksiz eşyaları atalım üstümüzden. Bak sabah oluyor.
Tamam, sabah olsun.
Zombi gördü beni. Kaç kaç kaç. Hiç onlarla uğraşamam. Gördü mü?
Ben bir bu odun topluyorum. Beni görüyor musun? Hı? Ah.
Öldürürsün sen artık.
Tamam, ben öldürürüm. Allah, ne oldu? Aha, yanıyor.
Ben de odun toplamaya devam edeyim. Bu ormanı toplayacağız.
Hı hı. Ben de mesela otuz iki tane var.
Bende otuz dört oldu.
Bende de.
otuz beş.
otuz sekiz, otuz dokuz.
kırk tane oldu bende.
Görebiliyor musun beni?
Hayır. Arkadaşlar bu arada Minecraft oynuyor musunuz? Oynamıyor musunuz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
Anam yağmur yağdı.
Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Yağmuru durduralım.
Hmm. Tamam. Ağaçları falan toplayalım.
Aa, seni gördüm ben. Ben seni gördüm. Beni görebiliyor musun?
elli iki odunum oldu.
altmış tane var benim.
Tamam. Bayağı bir toplayalım.
Beni gördün mü? Abi.
Efendim.
Beni görüyor musun?
Evet görüyorum. Benim altmış tane oldu. Ya bu orman, bu ormanı toplayacağız.
altmış dört tane oldu benim. Şimdi ben bunları şeye çevireceğim, tahtaya.
Hemen çevirme. Tamam mı?
Çevirdim bile.
<laughs> Ah Zeynep. Neyse sandık yapacağız daha.
Bir sürü yapayım daha.
Şunları sandık yaparız. Çalışma masası yapalım ama ilk önce. Sandığı nasıl yapacağız?
Ev yapacağım ben.
Sandığı
Sandığın nasıl yapıldığını biliyorum.
altı tane aşırı kalas koyuyorsun. Ben de biliyorum. Ama dört tane var elimizde.
Eşya yapma masası koydum. Aldım yani, koydum ne demek ya.
Tamam. Yapabiliriz sandığımızı.
Ben de bayağı bir var.
Hatta şöyle bir tane daha yapalım.
Ben yaptım.
Bir tane sandığımız oldu. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha sandığımız olsun. Tamam.
Ben bir tane yaptım ama.
Bunları ev yaparken birleştireceğiz.
Ben bir tane yaptım.
Gel odun toplamaya devam edelim.
Hadi gel daha da artsın. Ben şuradakileri toplayacağım.
Burada bir tane odun düşmüş. Neyse. Aa, suyun içinde ağaç var. İlk defa suyun içinde ağaç gördüm.
Ben orayı biliyordum. Ben orayı biliyorum. Ben orayı biliyorum. Gördüm seni. Şuradasın. Ben suyun içinde bir tane hayat buldum. Gördün mü?
Ya bütün ağaçları topla Zeynep.
Ben burayı toplayacağım.
İyi tamam.
Aa, ne oldu lan? Bir an...
Devam edelim.
Evet, tamam.
Bu oyun çok kasıyor. Ha. Zeynep senden dolayı olabilir. Çünkü sunucuya geldin.
Hı hı.
Hadi. Toplayalım şunları da. Zaten akşam oluyor.
Ben yine acıktım.
Bizi koruması için demir golem mi yapsak? Nereye yapalım kardeşim evimizi? Zeynep nereye yapalım evimizi? Son odunları da sen topla. Tamam.
Tamam.
Şimdi evimizi yapabiliriz. Gel bakayım.
Ben de şu tepelere yapalım ya. Değil mi?
Biraz şey olsun, evet.
Burası olur, burası düz. Burası düz.
Tamam, seni dinleyeceğim. Tamam, evet burası olur da şurayı bir kapatalım. Şurada gereksiz eşyalarımı da atayım. Kürek alayım, ben şuraları kapatacağım. Aşağıdan toprak alayım biraz. Toplayalım.
Bir de ocak yapmamız lazım bizim.
Tabii evin eşyalarının hepsini yapacağız.
Ocak yapacağız. Bir de kumlardan cam yapacağız.
Evet, daha o var. Ben şu ovuğu kapatmam lazım.
Ben şu ben şu kumları hazırdan toplayayım mı? Oha!
Neyse. Neden oha dedin?
Bak şunlara bak.
Arkadaşlar envanterde yapılan eşyaları gördü.
Ha.
Ona oha diyor.
Benim şarjım bitti. Ayrılacağım.
Arkadaşlar Zeynep'in telefonunun şarjı bitti. O yüzden oyundan çıktı. Sizlerle beraber devam edeceğiz tek başımıza. Devam edelim. Yok burası olmaz. Buraya evimizi inşa edeceğiz. Şuralara yapalım. Alalım toprakları.
Alalım. Koyalım. Creeper'ların patlaması da sıkıntı ha. Sandığı alalım elimize. Koyalım şuraya. Tamam. Şimdi de yapacağımız şeyler bunları tahtaya dönüştürmek. Dönüştürelim tahtaya. Bakalım bu odunlardan kaç tahta elde edeceğiz. Elde edelim odunlarımızı. Arkadaşlar lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız videolarımdan daha hızlı bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Telefonunuza ve bilgisayarınıza bildirim geliyor ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz. Evimizi yapalım hızlıca. Hızlıca yapalım evimizi. Şu sandığı ne için koydum derseniz onu e, odunu toplayıp onu koyacağım. Odunları koyacağım ona. Baltamızı alalım elimize. Bu evin yapımı da sıkıntı olacak bayağı bir. Malzeme gerekli. O yüzden uzun bir video çekebilirim. Devam edelim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar uzun bir video olabilir. Bu arada arkadaşlar Zeynep geri geldi. Bu sefer de dedemin telefonunu alıp gelmiş. Az önce babamın telefonuyla oynuyordu. Şimdi de dedemin telefonunu almış. Arkadaşlar ben şu çukuru kapatıp hemen geri geleyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Şurada büyük bir delik oluştu abi.
Hemen devam edelim. Bayağı bir büyük ev olacak ha.
Hı hı. Ben mesela ıı, dokuz altmış sekiz altmış dörtlük meşe ağacı tahtası var.
O kadar. Allah kabuk. Allah bana vurma sakın sakın sakın. Açlık veriyor arkadaşlar bunlar.
Ben kırarım ya. Yanlışlıkla uzun yaptım biraz.
Bu kadar yeter zaten.
Şu yerleri de hemen tamamlayacağım.
Aa! İskelet!
Allah. Arkadaşlar hemen yerleri yatı yapalım. Yapalım hemen yerleri. Arkadaşlar ben yerleri yapıp hemen gelin. Ya da ya da ya da durdurmayayım videoyu, sizle beraber yapalım. Bu yerleri yapmak çok sıkıntı. Oh, yanlışlıkla yerleri kazdık ya. Tamam. Şarjım otuz beş kalmış. Sıkıntı yok, devam ederiz.
Ağzım gördü beni. Git. Hayır bir git.
Ya bu yerleri yapım da çok kötü ya.
Ya. Ya gidin ya, bir gidin.
Ne oldu, ben kurtarırım seni. Arkadaşlar ben Zeynep'i kurtarıp hemen geliyorum. Evet.